Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kitabul Gasbi. Gasp konusu. Gasp. Lugavi manası gasp bir şeyi zulmen, şöyle kahren almak, ele geçirmek, istila etmek. Şer'an kıymetli, değerli bir malı almak, malikin izni olmadan, onun malının üzerine el koymak. Hatta diyor onun kölesini çalıştırmak, o da bir gasptır. Onun bineğine şöyle yük bindirmek, o da gasptır. Yani onun atına veya devesini tutuyorsun, ona yük bindiriyorsun. İşte yani sonra haksız yere birisinin malına el koymak, açık bir şekilde, açık bir şekilde, yani alenen alenen onun malına el koymak. Bunu diyoruz çünkü gizli olarak yapılan şey o hırsızlık denir. Gizli olarak birisinin malını almaya hırsızlık denir. Gasp açık bir şekilde, mesela yani gizli değil, yani alenen onun malına el koyması, istila etmesi, buna gasp denilir. Büyük günahtır, kebairlerdendir. Bunu yapan söyle hemen o aldığı malı geri versin, bir an evvel ondan helallik dilesin. Telef etmişse bile zaten söylüyor, onun kıymetini versin. Ve men gasabe şeyen, bir kimse gasp ederse bir şeyi gasp eder. Yani istilaen el koyar. Mimma o şey öyle bir şey ki lehu mislun. Misli olan, mesela işte ölçülen, tartılan, değil mi? Sayılan şeyler. Mesela buğday gibi, arpa gibi, yumurta gibi, ceviz gibi, değil mi? Mesela adamın 10 tane yumurtasını gasp ederse mesela. Men gasabe şeyen mimma lehu mislun, misli olan. Mimma öyle şey ki lehu mislun. Mesela bir ton buğdayına el koydu. Men gasabe şeyen mimma feheleke fiyedi, ve onun elinde helak oldu, telef oldu. Yani o onu tüketti, yedi veya bir afet-i semaviye geldi. O zaman fealeyhi damanu misli. Onun üzerine daman, sorumluluk var. Misli, onun misli. Mesela bir ton buğdayını gasp etmişse, onu elinde kalıyorsa onu geri vermesi lazım. Yok, helak olmuş, telef olmuşsa onun mislini, yani bir ton buğday onun yerine vermesi lazım. Damanu misli. Ve in kan mimma la misle lehu. Eğer misli olmayan bir şey. Şimdi iki mallar ikiye ayrılır. Mutekavim var, misli var. Mutekavim kıymetlenen şeyler, değerlenen şeyler. Mesela koyun gibi, elbise gibi, değil mi? Abdler gibi. Misli olan şeyler ölçülen, tartılan, sayılan şeyler. Değil mi?
Eğer misli ise onun mislini geri vermesi lazım. Yok eğer ve in kâne mimma la misle ben bir koyununu almış, yemiş mesela, telef etmiş. Fe aleyhi o zaman kıymetu. Onun kıymetini vermesi lazım. Yevmel gasbi. Gasp ettiği gün. O gün bir koyun kaç liradır? O mesela onun kıymetini vermesi lazım. Değerini vermesi lazım. Tamam, anlaşılıyor mu? Ve alel gasibi raddul aynil maksube. Ha, vaciptir al gasb. Gasp eden, yani başkalarının malına el koyan, istila eden üzerine lazımdır. Raddu geri çevirmesi el aynil maksube. O gasp ettiği malı geri çevirmesi lazımdır. Yani elinde ise. Fe in iddia helaka. Tabii hakime, mahkemeye götür o maksubu minhu, yani mal sahibi onu mahkemeye verir. Onun elindeyse geri verir. Fe in iddia ederse o gasp eden helaka, o malın helakini iddia, benim elimde değil, telef oldu, işte bir afet geldi. Habesehul hakim. Hakim onu hapseder. Hatta ya'leme bir müddeye kadar ki ya'leme artık hakim bilir, kesin bilir ki enneha o mal lev kânet bakiyeten onun elinde olsaydı ezheraha onu meydana çıkarırdı. Yani hakim onu hapseder. Adam dedi mal telef olmuş. Yok. Hakim onu hapseder. Bir müddete kadar ki artık hakim anlar. Eğer o mal onun elinde olsaydı onu meydana çıkarırdı. Öyle bir müddete kadar onu hapseder. Sümme kada aleyhi onun üzerine o malı çıkarmadı. Kada onu aleyhine hüküm verir. Bir bedeliha onun bedelini onun şöyle yerinde işte bedeli misli de olabilir, kıymeti de olabilir, değeri de olabilir. Tamam, anlaşıldı. Vel gasbu gasb ancak tahakkuk eder fîmâ yunkalu ve yuhavvelu. Menkul olan şeylerde gasp olur. Muhavvel olan, tahvil edilen, yani yer değiştirilen şeylerde gasp olunur. Yani çünkü gasp neyle olur? El koymakla, onu yerini değiştirmekle, değil mi? Menkul olan şeylerde gasp olur. Ve izâ gasebe akaren, bak o zaman ne yapar? Bak, menkul olan şeylerde sorumlu olur. Yani dedik ya, menkul olan bir şeyi aldı, götürdü, gasp etti, elinde telef oldu, sorumlu olur. Ama ve izâ gasebe akaren, bir tarla, bir bahçe gasp etti mesela diyelim. Bir ev gasp etti. Feheleke fiyedi. Onun elinde helak oldu. Deprem geldi, ev yıkıldı.
Mesela lem yadmenhu inde Ebi Hanife ve Ebi Yusuf. Çünkü gasp sayılmaz. Damın olmaz. Yani onun söyle sorumlusu olmaz. İmam Ebu Hanife. Evi gasp etti. Deprem geldi. Ev telef oldu. Ev yıkıldı. Orada sorumlu olmaz. Ve kâle Muhammed yadmenuhu. Onun sorumlusu olur. Kehedmihi. Aynı yıkmış gibi, yıkmış. Kendisi yıkıyor ya. Kehedmi. Kendisi yıkmış gibi oluyor yani. Ha. Tabi burada sahih olan kavli Ebu Hanife ile Ebu Yusuf'tur. Evet. Ama diyor İmam Muhammed de vakıf olan mallarda öyledir. Vakıf mallarını eğer istila ederse, gasp ederse, onun başına bir şey gelirse o sorumludur. Vakıf malları için diyor, alimlerimiz öyle diyorlar. Evet. İmam Muhammed'in sözü vakıf malları için geçerlidir. Evet. وَمَنْ نَقَسَ مِنْهُ بِفِعْلِهِ كَهَدْمِهِ وَسُكْنَاهُ دَمِنَهُ فِي قَوْلٍ. Ha. Mesela ve ma değil midir? Ma nakasa. Ma. Ben burada yanlış değil. Ma o mal ki nakasa minhu bir eve el koydu ama o mal ki nakasa minhu bir fiil. Ondan bir şey eksik olmuş bir fiili onun yapmasıyla, yani onun müdahalesiyle bir eksiklik olmuş. Kehedmi ya evi gasp etti ve yıktı. Ve sukna evin içinde kaldı. Evini kullandı. Evi kullanmak elbette evi yıpratır değil mi? O zaman daminahu onun sorumlusu olur. Fi kavlihim cemia. Yani İmam Ebu Hanife, İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed. Demek ki bir gayrimenkul olan bir şeyi, hulasa söylüyorum bak. Gayrimenkul olan bir şeyi gasp ederse, onun başına bir afet-i semavi gelirse sorumlu değildir. Ama söyle, kendi fiiliyle gayrimenkul olan bir şeyi gasp etti, kendi fiiliyle onun bir eksiklik olursa onun damını olur. Kendi yani onu yıprattı, onu yıktı, onun sonra kullandı. Daminahu. Evet. Onun sorumlusu olur. Ve izâ helekel mağsubu fî yedil gâsibi bi fi'li ev bi gayri fi'li fe aleyhi daman. Bak.
İza heleke helak olursa el mağsub o gasp olunan mankul ama ha bak mankul. Fi yedil gasibi gasip gasp edenin elinde o gasp ettiği mal helak olursa bir fiili ev bir gayri fiili. Bak isterse onun fiiliyle gayri fiili. Mesela bir koyun gasp etti. Mesela koyunu kesti yedi veya o koyun onun yanında telef oldu öldü. Ha? Fe aleyh daman sorumluluk ona aittir. Onun kıymetini vermesi lazım. Tamam. Ve in nakasa fi yedi fe aleyh daman. Ha, telef olursa onun tamamen kıymetini verir. Ve in nakasa fi yedi elinden eksik olursa fe aleyh daman noksan. Mesela bir
Hocam ve nasıl yazıyor mu?
yok nakasa. Orada nasıl? Sanki ve nakasa. Nakasa. Ya o kadar yanlış yanlış. Nakasa. Tamam. Mesela diyelim bir koyun bir inek gasp etti. İnek tavlıydı. Birkaç gün elinde kaldı, zayıfladı. O zaman onun o noksanını sorumlusu olur. Nasıl? O inek tavlıyken kaç lira ederdi? 1000 lira. Ha, onun yanında zayıfladı. Şimdi 800 lira yapar. O ineği geri verir. 200 lira da geri ona verir, değil mi? Onun eksikliğini üstlenir. Eksikliğinden sorumlu olur. Ha, anlaşılıyor inşallah. Ve men zebeha şate gayrihi. Bir kimse zebeha mesela boğazlarsa şate gayrihi başkasının koyununu veya başkasının ineğini boğazladı. Bak. Boğazladı ama daha yemedi. Daha boğazını kesti. Femalikuha bil o halde o durumda onun sahibi muhtardır, muhayyerdir. Nasıl inşa dilerse dammenehu kıymeta. Dilerse onu sorumlu tutar onun kıymetinden. Bu benim koyunum veya benim ineğimin değeri bu kadardır. Bana değerini ver. Ve sellema ile o da onun kıymetini ona verir. Ve sellema o şatı ile ha şatsı. O koyunu ona verir. Onun kıymetini alır. Tamam. Koyun senin, bana koyun değerini ver. İsterse böyle yapar. Ve inşa'e dilerse dammanehu noksana. Koyunu alır. Bak, başı kesilmiş. Koyunu alır. Onun nasıl söyle eksik yani o koyun
Yıpranma payını alıyor yani. Eksi olduğu şeyin parası.
yani koyun ayakta iken bir de başı kesilmişken ne kadar fark var? O farkı ondan alır.
Evet.
Eksikliği alır.
Ve men haraka sevbe gayri harkan yesiren damina nuksanehu. Ve in harakahu harkan kesiren yubtilu ammete menfaati felimalike en yuddamina cemi'. Bak. Ve men haraka bir kimse yırtarsa, delerse, yırtarsa sevbe gayri başkasının elbisesini harkan öyle bir yırtma ki yesir az bir yırtma. Damina noksan onun eksikliğine damın olur. Yani onun eksikliğinden sorumlu olur. Yani mesela senin ceketini, paltonu biraz yırtmışsa, yani o kıymeti ne kadar eksiltmişse ona damın olur. Yani onun tazminatını öder. Onun o farkı verir. Ama ve in harakahu harkan kesiren onu çok yırtmış. Öyle çok ki yubtilu ammete menfaati. O zaman onun öyle yırtmış ki onun genel faydasını iptal etmiş. Yani artık işe yaramaz hale getirmişse felimaliki o zaman o eşyanın sahibi, o elbisenin sahibinin hakkıdır. En yudamminehu onu mesela tazminata mahkum eder cemia kıymeti, bütün kıymetini. Yani artık işe yaramayacak bir şekilde yapmışsa onun kıymetini hepsini ondan alır. Ve izâ tegayyeretil aynul mağsubetu fiyel gâsibi. İzâ tegayyeret değişirse el aynul mağsube o gasp edilen mal bi fiyel gasibi. Gasip onu gasp eden böyle bir müdahale yaptı ki onun şekli değişti. Hatta zale ismu ismi gitti ve azamu menafiya en büyük faydası gitti. O zaman zale mülkül mağsub minhu anha ve melekel gasibu ve daminaha ve lem yahille lehu'l intifa hatta yuadiye bedelaha. Değil mi? Mesela demek ki ve izâ tegayyeret değişirse el aynul mağsube gasp edilen mal bi fi'lil gasibi gasibin gasp edenin işi müdahalesiyle yani mesela diyelim yaş üzüm gasp etti onu kuruttu kuru üzüme çevirdi mesela. He? Yaş hurma gasp etti onu kuruttu mesela veya un gasp etti onu öğüttü pardon un diyorum buğday gasp etti onu öğüttü un yaptı bak. Ya tegayyer değişti el aynul mağsube bi fi'l gasib o gasibin gasp edenin fiiliyle işiyle müdahalesiyle değişir hatta zale ismu ismi gitti yani artık şimdi buğday denilmez un denilir. Ve azam menafi en büyük maksudları gitti yani mesela buğday başka bir işe de yarardı ne değil mi? Yani buğday illa un mu olacak mesela? Buğday dövme de olabilir. He?
He, tohum olur. He. Zale o zaman gitmiştir mülkül mağsubi minhu, mağsub minhu mal sahibi. Mağsub minhu anha ondan gitmiştir. Buğdayını gasp ediyor ve un yapıyor. Artık o buğday onun değil. O un onun değil. Zale zail olmuş mülkül mağsubi minhu, mağsub minhu o mal sahibi. Anha o ayından zail olmuştur ve melekel gasb. Artık o gasbın mülküdür. Onun malıdır. O un onundur. Ve daminaha ha onun kıymetini, onun bedeli neyse onu üstlenir. Onu verir. Ve lem yahille lehu'l intifa biha. O onu yiyemez. Helal değil ondan fayda görmesi hatta yuaddiye bedelaha. Onun bedelini verinceye kadar. Yani onun kıymeti, onun değeri neyse verecek, sonra faydalanacak. Ve haza işte buna bir misal, bu ne gibidir? Mesela kemen gasabe şaten, bir kimse ki bir koyun gasp etmiştir. Fezebeha boğazlamıştır. Ve şevaha ne söyle onu kebap etmiştir. Ev tabaha pişirmiş, haşlama etmiş. He? Ya bak değişti. Artık koyun denilmez. Artık buna kebap denilir. He? <laughs> Ev gasabe hinteten veya buğday gasp etti. Fetahana bak. Öğüttü. Ne yaptı? Un etti. Ev hadiden veya bir demir parçası gasp etti. Fettehadehu seyfen. Onu kılıç yaptı. Kılıç. Ondan kılıç yaptı. Ev sufren ne söyle veya bir pakır parçası gasp etti birisinden. Fe amile onu yaptı aniyeten kab. Onu kab haline getirdi. Gitti yani artık o eski yani ismi de değişti. Yani artık ne yapar? O ne söyle o mal sahibinin, o koyun sahibinin, o demir sahibinin, o buğday sahibinin mülkiyeti bundan gitti. Artık onun kıymeti, değeri neyse onu vermesi lazım. Bu onundur artık. Ve in gasabe fiddeten ev zeheben, gümüş gasp etti. Ev zeheben veya altın, yani gümüş parça, yani altın parça olarak ha, yani daha işlenmemiş, mühürlenmemiş gasp etti. Fedarabaha denanire bak. Onu üzerine mühür vurdu, işletti. Yani dinar etti, dinar, dinar, altın para, para yaptı. Altın parçasını yaptı, para yaptı. Altın parçasını gasp etti, onu paraya çevirdi. Ev derahime, gümüş parçasını gasp etti, dirhem yaptı, dirhem.
Ev aniyeten veya kab yaptı. Mesela altından mesela bilezik yaptı, değil mi? Nedir? Kolye yaptı. He? Ha. Lem yezil mülkü maliki anha inde Ebi Hanife. Çünkü altının kıymeti değişmez. O malikin altın altındır yani ha. İmam Ebu Hanife'ye göre yine o altını geri vermesi lazım yani ha. Ama İmam Muhammed ile Ebu Yusuf'a göre o mesela artık o gasibin malı olmuştur. Gasp eden malı ona mesela misli ne kadar mesela kaç gram altınsa onu geri verir. Ona yani onun yerinde onu verir. Artık o onun malı olmuş olur. Evet. Yani İmam Ebu Hanife burada yani onun görüşü biraz daha ağır basıyor. Niye? Çünkü ona ceza olmuş oluyor. Ceza oluyor. Ona aynı zamanda ceza veriyor. O gasp yaptı ya, o götürdü, işletti, yaptı. Onun emeği yani alınır, hiçbir şey de vermez. Hadi defol git. Yani ona ceza aynı zamanda caydırıcı oluyor yani. Ha. وَمَنْ غَسَبَ سَاجَةً فَبَنَى عَلَيْهَا زَالَ مُلْكُ مَالِكَ عَنْهَا وَلَزِمَ الْغَاسِبَ قِيمَتُهَا. Men sace Hindistan'da nasıl yetişen bir ağaç türüdür. Ağaç. Çok kuvvetli. Yani kolay kolay çürümez. Osmanlı zamanında minberleri ondan yapıyorlardı. Bazı camilerin kapılarını falan daha hala yüzyıllar geçmiş, daha hala aynı, hiç çürüme yok. İşte sace ağacını gasp etti. Değil mi? Birisinden o ağacı gasp etti ve bena onun üzerine bina yaptı. Ne yaptı? Onu binanın içine eskiden o ağaçların üzerine onu tavan yapıyorlardı, tavan. Veya duvarların içine koyuyordu, bina yaptı. Bina yaptı ve o ağacı kullandı yani. O zaman ne olur? Zale mülkü maliki anha. Yani malikin, yani o ağaç sahibinin mülkü gitmiş oluyor. Yani onun ve lazimel gasibe kıymeti. Artık onun kıymetini verir yani. Değil mi? Oraya kadar mı? Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.